Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden yumurta maması. Kuşlarımıza daha iyi beslenebilmeleri için, daha iyi sağlıklı kalabilmeleri için mamalarımıza neler koyuyoruz? Mümkün olduğunca onları konuşup onları tartışmaya çalışacağız. Şimdi ana malzemelerimiz var, ara malzemelerimiz var, takviye besinlerimiz var. Burada da ufak bir palovumuz var. Bu ufaklık annesi tarafından çok fazla sevilmedi. Yaklaşık yirmi günden beri benim tarafımdan beslenmekte. Bayağı da bir alıştık birbirimize, değil mi? Ha? Gel. Gel. Hı. Palovlar çok fazla yavrularına bakabilme ihtimalleri olmayabiliyor. Neden? Zaten hasta hayvanlar, bildiğiniz üzere albino ve lutino bir hastalıktır. Bu hayvanlarda tabii çok iyi besin elde etmeleri gerekiyor. Benim şu anki dükkanıma taşınma sırasında birkaç tane yuvamızı aksatmış durumda olduk. Normalde iki günde bir mama veririz. Bu iki günde bir mamayı maalesef ki aksattığımız için anne de yadırgadı durumu. Yadırgadı, üstüne bir de buraya taşıyınca iyice hani yavrularından uzak kalmaya başladı. Yavrum çocuğum dur, dur evladım dur. Burada da yavrular var. Yavrular tahtalara vuruyor böyle tak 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 diye. Neyse işte biz beslemeye başladık. Hayatta tutmaya çalıştık. Gayet de başarılı olduk. Birazcık tüylerini müylerini yoldu annesi ama artık annesinin babasını tam çözemedim onu da. Şimdi biz birlikte yaşıyoruz. Değil mi? Maskotumuz oldu, öyle takılıyoruz. Sen gel şimdi buraya. Hoppa. Şimdi arkadaşlar önemli önemli etmenler var. Bir tanesi havuç. Havuç abi hayvanların gerçekten kök olarak çok sevdiği besinlerden bir tanesidir. Havuç yerine kışın pancar özellikle tercih edilir. Neden? Pancar biraz da enerji verir. Enerjisini hani ısınmaya da harcayabilirler. Özellikle yalıtımı olmayan veya e, kaloriferleri çalışmayan mekanlarda, üretimhanelerde pancar tercih edilir. Kapya, az çok bu işle ilgilenen arkadaşlarımız kapyanın ne kadar çok e, yararlı olduğunu zaten bilir. E vitamini olarak da çok çok faydalıdır. E vitamini bir önceki videoda anlatmıştım. Ekstra konu olarak da size hani hangi ürünler ne vitamin, ne vitaminlere, ne minerallere yaradığını, hangi vitaminleri, hangi mineralleri kapsadığını size tekrar tekrar anlatacağım. Sıkıntı yok. Maydanoz, illa ben yeşillik koyuyorum. Çoğunlukla naneyi tercih ediyorum. Ama bugün nane bulamadım. Maydanozu da çok çok sevdiklerini biliyoruz zaten. Elimde de büyük bir maydanoz demeti vardı. Dedim onları da koyayım. Acı biber. Abi acı biber çok önemli. Neden çok önemli?
Dışarıda adam akıllı hani hiçbir şeyden bulamıyorlar bu acı biberin içindeki pigmentleri. Acı biber hem iştahlarını arttırıyor hem aynı zamanda vücutlarındaki sadece acı biberde olan birkaç tane mineral var. Onları sağlayabiliyorlar. Bunlar başka videoların konusu, hiç sıkıntı değil, hepsini anlatacağım size. Şimdi isterseniz güzelce hızlıca bir doğrama faslına geçelim. Şimdi olay şu. Eskiden ben hepsini doğruyordum. Güzelce doğrardım. Hani hızlı hızlı doğrardım. Ki benim mesleğim aşçılıktır. Daha önceden hani aşçılık yaptım on altı yıl boyunca. Ondan sonra kendimi hani buralara attım. Hepsini doğrayarak kullanmaya çalışıyordum. Abi çok yoruyor. Aşırı derecede yoruyor. iki yüz takım kuş var içeride. iki yüz takım kuşa malzemeleri doğra doğra bitmiyor. Şimdi bakmayın bu kadar az olduğuna. Normalde içine ekstra eklediklerimizle bunlar daha da artacak zaten. Ayağa kalkmam lazım. İmkanı yok. İmkanı yok, oturarak yapamam. Hızlandıracağım zaten büyük ihtimalle buraları. Komple.
Ay. Şimdi arkadaşlar mamamızı gördüğünüz üzere çoğunu rendeledik. Şöyle bir karışım oldu elimizde. Tabii ki bu yetmez. Bu kadar kuşa imkanı yok, yetmez. Biz de ne yapacağız? Biraz içine eklemeler yapacağız. Bu eklemeler nedir? Kalamar kemiği tozu. Arkadaşlar ben Çanakkale'liyim. Çanakkale'de büyüdüm ve Çanakkale'de ne kadar çok fazla balık olduğunu az çok tahmin edebiliyorsunuzdur. Dolayısıyla sübye kemiği, yani kalamar kemiklerinin de Çanakkale kıyılarına çok çok fazla vurduğunu söyleyebilirim. Ha, bunun belli başlı noktaları var. Bu noktalara göre hani ben de kendimi uyarlıyorum. Yeri geliyor yazın, yeri geliyor kışın ortasında adaya çıkıyorum. Adada toplamalar yapıyorum. Bozcaada'dan bahsediyorum tabii. Hani adadan kastım. Bozcaada'da ben bir çuval toplarım kendime. Yaklaşık iki gün falan sürüyor zaten çuvalı tamamlamak. O sırada da kamp yapmış oluyorum. Ben motosiklet kullanıcısıyım. Kampı da çok severim ayrıca. Kamp yapıyorum, kalamar kemiklerimi topluyorum. Bunun içerisinde ekstra hani kırık olanlar var. Kırık olanları ne yapıyoruz? Tabii kafeslere asamıyoruz. Şu şekilde büyük olanlar kafeslere asılıyor.
Çok çok daha büyük olanlar var. Çok daha büyük olanlarını ben sultan papağanlarına vermeyi tercih ediyorum. Sultan papağanları sürekli, sürekli bunları hani parçalayabildikleri için, sürekli kemirdikleri için bir yerden sonra hani arka arkaya arka arkaya değiştirmek çok çok daha zorlaşabiliyor. Biz de ne yapıyoruz? Kırık olanları rendeliyoruz, büyük olanları sultanlara, sevdalara veriyoruz. Küçük olanları da büyük muhabbet kuşlarına mümkün olduğunca bölüştürmeye çalışıyoruz. Şimdi arkadaşlar benim takviye besinlerim var. Takviye besinlerden içine koyuyorum. Mesela burada açıklamasını yapıyor. Bu kanarya mamasıdır. Neden kanarya maması kullanıyorum? Kanarya maması özellikle renkli kuşlar oldukları için ve kanaryalarda renklere ve ötüşlere önem gösterdikleri için ince ince ayar yaparlar. Mesela burada ne diyor? Protein yüzde on dokuz, ham yağ yüzde dört, selüloz yüzde dört, kül yüzde yedi, kalsiyumu, fosforu, sodyumu vesaire vesaire. Şimdi biz kalsiyumu zaten ekleme yapacağız biraz sonra. Fosforu zaten mineral kemiklerimiz, şey, mineral bloklarımız içinde de fosfor eklentisi var. Fosforu da nasıl eklediğimizi de başka videolarda da size anlatacağım. Sodyum, sodyum da görüyor arkadaşlar ama sıfır nokta beş değil de bir nokta sıfır olması tercihimizdir. Neden? Sodyumu da size anlatacağım. Sıkıntı yok. Şimdi biz bundan ekliyoruz. Bundan da ne kadar ekliyoruz? Benim göz kararı bir oranım var. Göz kararı oranını da size göstereceğim. Bu da azalmış. Bunu da yenisini almam gerekiyor sanırım. Bir kokusu var arkadaşlar. <clears throat> Ballı ballı kokuyor böyle. Allah'ım. Benim bile yiyesim geliyor, yemin ediyorum. Bu yetecek mi? Biraz daha. Burada kalsiyum takviyemiz var. Size bahsettiğim kalamar kemiklerini <clears throat> rendeleyerek hazırladığım bir kalsiyum takviyesi. Aa, ben bunun içine kapak koymuştum, kapak yok. Neyse. Bir kuşun verdiği her zaman için oral orantısını sağlayacak bir şeyler vardır. Değil mi? Aa, buradaymış. Tamam. Şimdi ben bu kapakla ortalama şu kadar koyuyorum buna. Yarım kapak dolu dolu böyle. Kavanoz kapağı bu bu arada. Ama kendime oran yaptım böyle. Biraz daha evet, tamam. Bu da arkadaşlar yumurta gelişimi, yumurta ayarlamasını sağlıyor bu kuşların. Muhabbet kuşları arka arkaya yumurtladıkları için tavuklar gibi ekstra kalsiyuma ihtiyaç duyarlar. Bunu dışarıdan aldığımız mineral kemikleri Ve aynı zamanda kalamar kemikleri de sağlayabilirsiniz. Ama şimdi çoğu hayvan bu kalamar kemiklerin tamamını bitirmiyor. Bitirmediği için de yani yemiyor. Bitirmiyor dediğime bakmayın. Yemiyor. Yemediği için de ekstra sizin ekleme yapmanız gerekiyor. Ekleme nedir? Bu. Bu eklemeyi ben ne yapıyorum? Dediğim gibi bu çuval, bir çuval kalamar kemiğini topluyorum ya. İçinden kırıklarını alıyorum. Küçük bir rendem var benim. Tak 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 zaten toz haline getiriyor yıkayıp kuruladıktan sonra. Toz haline getiriyor o rende onu. O toz haline saklıyorum. İçine birkaç şey daha ekliyoruz. Onları da hop buraya aktarmış oluyoruz arkadaşlar. Ne oluyor? Kalsiyum takviyesi olmuş oluyor. Şimdi ekstra kuş kumu koyabilirsiniz. Kuş kumlarını içine koyabilirsiniz. Kumlarını yemediğini düşündüğünüz kuşlarınız varsa özellikle içine ekleyebilirsiniz. Kışın, kışın yumurta eklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Protein olarak gerçekten çok çok önemli. Tabii biz şimdi ne yapıyoruz? Yumurtayı kışın veriyoruz, yazın veremiyoruz. Neden? Çok ağır kokuyor ya. Öyle böyle değil hem de. Power Max'in Animal Oil'i var. Bunun içinde kuyruk yağı var. Kuyruk yağından ziyade böyle ilik kırıntıları, hani toz haline getirilmiş malzemeleri var. Biz bundan koyuyoruz. Bu protein ne işe yarıyor? Dediğim gibi hayvanlar normalde tamamen otçul değillerdir. Muhabbet kuşları etobur da hayvanlardır aynı zamanda. Hayvanlar dışarıda solucanları yerler. Ne bileyim kurtları yerler, küçük bitleri, pireleri yerler. Ağzına yakalayabildiği her şeyi yiyorlar. E biz de ne yapıyoruz? Eklemesini yapıyoruz. Onu da ekleyip, elimde telefon varken yapamıyorum. Onu da ekleyip hemen karıştırıp size geri dönüş yapacağım. Mamamızı hazırladık. Güzelce bir doğradık, rendeledik. Ekstra arkadaşlar ben bir de sedekol koydum. Sedekol nedir? Sedekol mide için, sağlıkları için gerçekten önemli bir şey. on beş günde bir ben mamama karıştırıyorum. Ama tabii bu sedekolü mamaya karıştırdığımızda normal farklı bir vitamin vermememiz gerekiyor. Çünkü zaten ağır bir ürün. Dolayısıyla birazcık daha temiz suyla beslenmeleri gerekiyor yanlarında. Şimdi arkadaşlar mama neden çok önemlidir? Mama nedir, ne değildir? İsterseniz şunları bir anlatayım. Şimdi arkadaşlar mama, biz kuşlarımıza iyi bakmak zorundayız ki kuşlarımız sağlıklı olsun, kuşlarımız özgüvenli olsun ve rahat olsun. Şimdi arkadaşlar aktarı kullanıyorum ben kuşlarımda. Aktarı biraz daha pahalı ama dediğim gibi yağsız, yağ oranı çok çok daha az olduğu için diğer besinlere nazaran yağlanma durumları söz konusu olmuyor. Mümkün olduğunca da azaltıyor. Tabii bunu sürekli aynı kafeste salmaya koymadan e, Bakarsanız tabii bir yerden sonra yağlanma söz konusu olacaktır. Ama dediğim gibi kafesleriniz büyük ve aktarı kullanırsanız bu yağlanma riskini biraz daha önüne geçmiş olursunuz. Aktarıda olmayan mineraller var. Aktarıda olmayan mineraller, vitaminler, besin değerleri. Ya arkadaşlar her gün size pirzola bile versek ha bir yerden sonra bakarsınız değil mi? Biz bu olayı yaşamak istemiyoruz. Biz bu olayı yaşamak istemediğimiz için ne yapıyoruz? Bir kova dolusu mama yapıyoruz. Tabii buradaki sultanlarımız, sevdalarımız, muhabbetlerimiz, jumbolarımız, şunlar bunlar hepsi bundan nasipleniyor. Şimdi içine farklı farklı besinler koyanlar var. Mesela un kurdu. Un kurdu koyup hayvanlara verenler var. O da protein için. Biz un kurdu koymadığımız, koymayıp o bahsettiğim animal oil'lerden var. Onlardan ekleme yapıyoruz. Şimdi hayvanlara bu tarz besinleri verdiğimizde ne olacak? Hayvanların iştahı artacak. Sürekli yemediği bir besin olduğu için daha da fazla yönelmeye çalışacak. İçine sevekol koyduk dediğimiz gibi ekstra mineral, vitamin, e, karaciğerle alakalı bir ürün. Onları da koyduğumuz için bir yerden sonra da hani yemekten ziyade biraz da hani sağlıksal bir ürün olmuş olacak. Şimdi dediğim gibi biz bunları koyduk. Oranları nasıl olmalı? Arkadaşlar iki günde bir vermemiz gerekiyor. En geç. Her gün eğer ki yumurtası yoksa, e, yavrusu varsa her gün vermemiz gerekiyor. Şimdi tabii bu kadar çok takıma nasıl ilgileniyorsun diyorsun. Bunun taktikleri var. Mesela şu arkamda nasıl? Şurası. Mesela eğer ki kolluk birazcık daha dışarıdaysa, yuvaların üst kapağı yukarıdaysa onun içerisinde yavru vardır arkadaşlar. Dolayısıyla o yavrulu olan kuşu biraz daha hani her gün destek yapmış oluyoruz. Her gün tabii hazırlaması var bunun. E, yavrulara ve sağlığı etkisi oluyor mu? Tabii ki oluyor. Neden oluyor? Şimdi anneler ve babalar. Baba özellikle anneye çok çok fazla kusar. Anne hayvanlara, yavrularına kusar. Ama babaların da yavrulara kustuğu olur yemlerini. Şimdi hayvanlar bunları kendisi yiyor. Yedikten sonra baştaki bu sevekolün veya içine kattığınız herhangi bir e, ilacın ağırlaştırılmış halini zaten bir kendisine alıyor. Kursağında bir miktarını öğütüyor. Yumuşatıyor diyelim. Yumuşattıktan sonra da yavrularına kusmaya başlıyor. Zaten bunları verdikten sonra içine ne koyarsanız yavruların kursağı zaten ince ya. Oradan çok net görürsünüz. Kapya mı vermişsiniz, pancar mı vermişsiniz, ne bileyim havuç mu vermişsiniz, turuncu, pembe, ne bileyim kırmızı. Rengarenk oluyor hayvanların kursakları. Hele özellikle pancar verdiğimizde hayvanlar birkaç gün boyunca şurada böyle mor artı hiçbir şekilde gitmiyor. Abi bayılıyorlar pancara. Şimdi tabii veriyoruz yumurta. Ee, yumurta gerçekten önemli ama dediğim gibi yazın burada olmuyor arkadaşlar. Hani çok denedim. Önüne alamıyorsun. O koku bir yerden sonra etkiliyor. Şimdi sabah verdiğimiz zaman bir de akşamına geri toplamamız gerekecek. E, akşama kalmadan öğlen saatlerinde güneş vurduğunda Çanakkale nemli bir ortam bir de aşırı derecede kokuyor. Biz de bunun nasıl önlemini alırız? Animal oil. Ha, yumurtadan aldığı vitaminlerin tamamını karşılar mı? İmkanı yok. Biz de dolayısıyla kışın takviye takviye vermeye başlıyoruz. Yazın biraz daha fazla.
Şimdi isterseniz bunları bir paketleyelim, hayvanlarımıza verelim. Ondan sonra hayvanlarımız bunu yerken biz de sizinle görüşmeye tekrar devam edelim. Evet, mamaları verdik. Mamaları verdik. Baştan vermeye başladık. Baştan hayvanlar yedi. Biz sona gittiğimizde geri döndük. Başta kalmamış. Elimizde biraz daha vardı. Onlara verdik. Buradan tekrar devam etmeye başladık. Böyle buraya geldik. Buradaki bir daha bitmiş. E kalmadı abi mama. Bir yerden sonra da tabii mama kalmayınca da yapacak bir şey yok. Bekleyecekler. Yarın çimlendirme vereceğiz. Yarın çimlendirmeye kadar artık normal yemlerinden devam edecekler. Fazlası da zarar arkadaşlar, biliyorsunuz. Burada bir Wi-Fi tek erkeğimiz mevcut. Bu arkadaşa bugün içerisinde inşallah yolda bir herhangi bir sıkıntı çıkmazsa bir dişi lütü şey albinomuz gelecek. Buradaki ufaklıklardan. Değil mi? Ne haber? Tavuk gibisin, Allah çarpsın ya. Şuraya bak. <laughs> Maşallah. Bunun da dişisi içeride yuvada. Yuvadan güzel ümitlerle çıkmasını bekliyoruz bakalım. Fazla kurucuklamıyoruz yuvayı. Biliyorsunuz sultanlar birazcık sıkıntılı o konularda. Burada rehabilitasyon merkezimiz var. Normalde kuşları buraya koyuyorduk, çıkan yavruları. Yavrumuz kalmadı. Elimizde rehabilite edilmesi gereken kuşları da dedik buraya alalım. Burada falow'umuz burada, yanında rainbow'umuz var. Onların yanında bir tane tüyü tamamen annesi tarafından parşan pinçik edilmiş bir jumbomuz var. Burada bir albinomuz var. Burada bir tekrar albinomuz var. Dediğim gibi rehabilitasyon merkezi. Biz şu arkadaşımız özellikle koydum bunu buraya. Hani normal bir şekilde yem yiyor. Şu da aynı şekilde. Normal bir şekilde yemlerini yiyor. Diğerleri de görüp hani şurada da mamamız var. Diğerleri de görüp hani mamaya yeltenir mi, yeme yeltenir mi filan bir ümitle öyle bakıyoruz. Günün dediğim gibi arkadaşlar sularını da değiştirdik hepsinin. Hepsi cillop gibi olmaya başladı. Yavaş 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 böyle aktarmaya devam edeceğim. Sorularınızı cevaplamak üzere videomu yayınlamaya başlıyorum arkadaşlar. Aklınıza takılan her şeye mümkün olduğunca yetişeceğim. Ufak tefek de olsa, merakınız da olsa sorunuzu sormaktan hiç çekinmeyin. Her türlü yardımcı olacağım size. Gagataşlarımızı da burada dinlenmeye bıraktım. İçeride nem birazcık düştü. Dedim bunların nemi belki içerisine etkiler. Yerlere falan birazcık sıkacağım ama en azından dedim sıkana kadar bu idare etsin. Değil mi Jumbo arkadaşlar? Dediğim gibi hepinize çok çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Sağlıcakla kalın, esenle kalın. Görüşmek üzere.